Arkadaşlar, bugün sizlerle Rüzgar'la beraber Mega Marble Run Pit oyununu oynuyoruz. Rüzgar, yarış yapalım mı?
Olur.
Gel aşağı inelim.
Hadi.
Yeni nesil aşağı inme. Whee! İlk önce mavide yapalım bence.
%100 yeneceğini biliyorsun ama. Ama ben ışınlanamıyorum.
Üstüne üstüne gel üstüne.
Zaten başladın mı sen? Ha.
Hayır, başlamadım. Dur. Başladım. Başla.
Dur daha başlama.
İyi
Ama önce başladın.
de durduramıyoruz ki.
Ama önce başladın.
Tamam, bir dakika, reset çekiyorum, başlama.
Reset çek.
Reset. Benim misketim ayrı bir yere gidiyor, kafam ayrı bir yere gidiyor, bacağım ayrı bir yere gidiyor.
Ne diyorsun çocuk?
Her yerim ayrı bir... La benim kıyafet...
Ne oldu? Ne diyorsun?
Yanındaki ben miyim? Değilim.
Sensin.
Hayır, değilim. Az önce kayan ben. Ben 3 dediğimde başlıyoruz bu sefer. 1.
3.
2, dur, ben 3 dediğimde. 1, 2, 3. Bas.
Benimki misketi bilmiyor.
Üstüne bastın.
Aa, dur ben yanlış bir şey yapıyormuşum.
Üstüne gidiyordun değil mi?
Aynen.
Dur o zaman ikimiz de reset çekiyoruz.
Hadi hadi. Yok yok, devam edelim.
Tamam, ben öndeyim.
Ben aşağıya indim bile.
Ne?
Bitti. Bitti.
İnanmam ki. Orada bekle.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın bitti.
Orada bekle o zaman.
Ben bekliyorum, gel. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın ki bitti bak. Ay.
Nasıl bir...
Allah vallahi.
Aşağıda biri vardı. Sen misin emin değilim.
Bak yemin billah benim. İnanmıyor musun?
Aşağıda biri var dedim. Tam emin değilim. Beyaz kıyafetliydi biraz. Ne? What?
Kes.
What?
Bak ne oldu?
Dur. Ben ineyim.
Hadi reset çek.
Hayır, ineyim. İkimiz de ışınlanalım sonra.
Ama reset çek işte, ne olacak?
Ya reset çekmek istemiyorum. Ben de öyle ayakta yürümek istiyorum biraz.
Dur ben seni iteyim şeye doğru Vallahi doğru. İtemiyorum.
Çünkü senden hızlıyım. Benim misket bir turboya bağlıyor.
Ne yapayım? Benimki de ilk başta bağlıyordu. Hadi hadi reset çek.
Ya reset çekmek istemiyorum.
Böyle hiç bitmez ama.
Hayır, biter.
Benden
Sen nasıl bitirdin o zaman?
Aga.
Ya benim bekle. Çok az kaldı.
Ay sonunda. Hadi hadi. Ah, la bitti mi? Ben yanlışlıkla geri döndüm. Yanlışlıkla.
Ya!
Yanlışlıkla bitti.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk önce ben döndüm rüzgardan önce. O yüzden her... Dur bir dakika, yanlış yere gittim ben.
Sarıya gel.
Yeşile gel.
Sarıya sarıda sıra.
Tamam bir dakika. Reset çekip geliyorum. Ama beni bekle.
Tamam.
Orada da ben bir dediğimde ikimiz de gidiyoruz.
Tamam ya. 1-0 öndeyim.
Bir.
2-1 başla. Önden başladı. Neyse. Aa, burada turboya bağlıyoruz. İnşallah aşağı uçarım.
Ben şu anda aşağı uçuyorum da senin haberin yok. Çok hızlıyım. Dostum kafam yanıyor.
Lan aşağı iniyordum.
Ben aşağı indim bile.
Ben de indim.
Noob kafasındır inşallah. Ya inşallah gidemezsin. İlk önce ben giderim de.
Kesin öyledir. Ama bunu yönlendiremiyorum işte.
Yönlendiremiyoruz. Ayrıca sen benim arkamdasın. Dostum benim misket bir turboya bağlıyor var ya. Dostum kafam yanıyor.
Kafam yanıyor.
Suratım dönüyor.
Allah. Bakalım kim kazanacak.
Yalnız gerçekten suratım dönüyor. Sanki 3 tane ağzım varmış da 8 tane de gözüm varmış gibi oluyor.
Benim de dönüyor.
Vele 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 vele. Cik cike cik cik cik. Cike cike cik cik.
Bitireceğiz. Benden söylemesi bu bitirecek.
Senden önde. Ne?
Ne oldu?
Oyun dondu bende.
Ne yapayım? Sen bana İlerliyorsun ama.
Hayır, az önce dondu da şu anda ilerliyorum. Onu ben de biliyorum. Senden öndeyim. İlk önce ben geçeceğim.
Allah inşallah bilemezsin.
Ay, ya da ben bir zaman video çekerken buna kendi topumu yönlendirme hilesi katayım.
İnşallah.
Herkesten önce bitiririm. Çok mantıklı.
Önüne geçtim bu arada. Ağlama.
Dostum, senin misket bir nuba bağlamış.
Dostum sen kendine bak önce.
Dostum öyle konuşma, şimdi birazdan senin misketini kırar. Senin misketin içine benim misketimle girerim ha.
Çok korktum ha. Allah'ım. Aa, ucundan geçiyor ya.
Ucundan geçince olmuyor öyle işler. Ayrıca ben senin önündeyim diyecektim eşit.
Ah bitirdim.
Gıcık.
Ağlama. Ağlama.
Tamam, ben de o zaman kendi özelliğime göre bir şey yapacağım. Haberin olsun.
Ben kendi misketimi seçeceğim.
Dur bir dakika. Ben misketimi değiştiriyorum.
Ben de.
Şu anda kendi özelliğime sahip bir misket yaptım kendime ama. Gerçekten bunu kabul ediyorum. Yeşile gel.
Bekle ben misketimi. Yeşil mi?
Evet yeşil.
Geliyorum. Başlama sakın.
Tamam. Yalnız kendi özelliğime dur özel bir şey. Ben bir dediğimde başlıyoruz. Bir. Noob kapa yap. Noob kapa yaptım.
Hile hile.
Ya ama bir dedim, bir dediğimde başlıyoruz dedim. Ben de bir dedim ilk önce.
Ama erken başladın sayılmıyor ya. Reset çek ya.
Tamam, reset çekiyorum, geliyorum. Dur bir dakika. Recet.
Tamam mı?
Topum gidiyor, kafam ayrı yolda gidiyor.
Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım?
Boş yapma. Dınınınını. Nınımını fıkıt.
Var ya.
Ben 3 dediğimde başlıyoruz. 1, 2, 3.
Lan.
Bu sefer hile değil, bu sefer senin suçun.
Benim topum alevli alevli yanıyor.
Benim topumu görsen bir noob kafa. Çünkü ben
Benimki de yanıyor. Çünkü ne olsun?
aa, yaşasın.
Adam bu uçtu ya.
Aşağı düşeyim ya.
Hayır, ben düşeceğim. Düşmeme az kaldı. Düşmeme az kaldı.
Sakin
Birazdan düşüyor. Yes, ilerliyor, ilerliyor, çok hızlı ilerliyor. O kadar hızlı ilerliyor ki Huni'den dışarıya çıkıyor. Az kaldı ya.
Artık düş ya.
I wanna well, wanna well, ipin devamını bilmiyorum ki.
Sen aşağıya
Dostum, kafam hızlanıyor.
Aşağıya inmiş ya. Bitirdi bu ya.
Daha aşağı inmedim ki.
Nasıl inmedin? Orada bir noob kafa var.
O aşağıdaki ben değilim. Birazdan ineceğim. Şimdi indim.
Ben iniyorum.
Şimdi indim. Değdi ki oldu.
Ve.
I wanna well, wanna well, ipin the well, içine for all.
2-1. 2-1. Gel sıradaki yer.
Kırmızı kırmızı.
Bu da son yer olsun.
Ben 3 dediğimde başlıyoruz. Gel.
Bekle, dur bekle.
Gel. Ben 3 dediğimde başlıyoruz. 1.
Dur bekle, tamam.
1. 2. 3.
İkimiz de noob kafayız. Noob kafa.
Noob kapa.
Bu ne? Çok yavaş. Of.
Run. Dın.
Ram.
Benden önce giremezsin. <laughs> Ben senden önce girdim. Oh, dışarıya taştım. Aşağıdayım.
Aşağıdayım.
En aşağıdayım.
Ben aşağıdayım.
Bitirdim.
Aa, bitirdim, ben de bitirdim, ben de bitirdim.
Bana ne, ilk ışınlanan kazanır o zaman. Ben ışınlandım ilk.
Berabere. Berabere.
Yo, ilk ışınlanan kazandı.
Abi berabere bitti.
Dur bir dakika, ben denemem ki. Tamam, mora gel, mora mora. Ama bir dakika, ben topumu değiştir.
Videoyu bitir artık. Videoyu bitir.
Ya ama küserim bak.
Bu son yer. Bu son yer olsun ama.
Tamam, snowball oldum ben.
Hadi.
Dur bir dakika. Dur dur. Ben misketimi değiştiriyordum.
Ya ben 3, 2, 1 başla dedim.
Ama ben misketimi değiştiriyordum. Ayrıca ben bir dakika misketimi değiştiriyorum da dedim. O yüzden seni hile yaptım.
Maalesef küstüm, hadi ya.
Küstüm. 1, 2, 3. Başladım, sen bıraktın bana ne, sen bensiz başladın.
3, 2, 1
Snowball yaptım kendime.
Ben bir çarparsam topum parçalanır.
Parçalanmıyor ki benim top.
Ya benimki takıldı.
En aşağıdayım.
Takıldı benimki ya. Nasıl en aşağıdasın?
En aşağıdayım.
En aşağıdayım. En aşağıdayım.
Bitti.
Nasıl bitti?
Bitti. Basma ya.
Oha. Neyse hadi videoyu bitir.
Tamam gel yan yana bitirelim. Sen reset çektin galiba.
Evet, hadi yanıma gel.
Aa dur bir dakika, bir şey gösterecektim, onu unuttum.
No, market biliyorum.
Ben kendime cookie alacağım. Cookie. Nam nam nam.
Kola.
Ağzıma yapışık kaldı bu cookie.
Ne yapayım?
Boş yapma. Nam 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 nam.
Hadi videoyu bitir.
Gel üst katta bitirelim.
Nam nam nam.
Nam nam nam.
Neredesin çocuk?
Üst kattayım.
Hadi. Tamam bitir videoyu, yerinde dur bir. Allah rızası için çocuk yerinde dur.
Duramıyorum.
Ya. Bitir videoyu.
Arkadaşlar bugün sizlerle Rüzgar'ı challenge'lıyoruz. Ay Rüzgar'ı trollüyoruz.
Çıkarım çok.
Tamam geliyorum, bir dakika Rüzgar. Kafam durdu.
Hadi ya çocuk ya.
Gel ben ana yerdeyim. Ana yer.
Ana ya geliyorum.
Bülent börek, börek değil, Bülent börek. Börek ama börek değil.
Hadi hadi.
Başladığımız yerde bitirelim gel.
Dur resim çekiyorum ben.
Başladığımız yerde bitiriyorum arkadaşlar. Bye bye. Bugün yanımda Rüzgar vardı.
Hadi hadi. Neredesin?
Başladığımız yerde.
Ya başladığımız yer değil ben şu anda yokum. Ha.
Videoyu başlattığım yer.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir oyun oynuyoruz dermişim. Hayır arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoyu bitiriyoruz. Arkadaşlar bay bay. Siz yarın yeni video var. Yarın yeni video var. Neden bunu söyledim? Zaten yarın yeni video var. Görüşürüz.